Merhaba sevgili ikizler, merhaba sevgili yengeç burçları. Ben Ayşe Abla. Aşk, iş, sağlık, para açılımınızla karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Hadi canlar. İkizler Burcu, aşk hayatınızda mutluluk var. Çocuklar gibi şenlendiğiniz, mutluluk dansı ettiğiniz dönem. Yeni bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz, bir teklifle karşılaşmış olabilirsiniz, evlilik kararı almış olabilirsiniz. Asaletinle, cazibenle göz dolduruyorsun. Kararlarındaki netlikle göz dolduruyorsun ikizler kadını ve bu ilişki senin etrafındaki insanlara pozitif enerji yaymana sebep oluyor. İş hayatında ufak tefek kazançlar olacak. Attığın her atılımda başarılarla karşılaşacaksın. Küçük hediyelerin var, küçük küçük kazançların gündemde. Takdir görme, terfi alma, prim ve maaşına zam gündemde sevgili ikizler. Düşmanlarına, rakiplerine karşı e, kuvvet kazanacağın bir dönemdesin. Sağlıkta diz kapakları ile ilgili problemler olabilir. Boyun fıtığı, baş ağrısı biraz sizi zorlayabilir. Parasal olarak mutluluk ve rahatlama dönemine girmek üzeresiniz. Güç kazanıyorsunuz. Yakın çevrenizden bir insandan bir destek alabilirsiniz. Beklediğiniz bir para vardır ya da gecikmiş bir e, ödenek size geri dönecektir. Bir dava olabilir, tazminat davası, nafaka davası kazanıyor olabilirsiniz. Parayla ilgili önemli gelişmeleriniz var. Bazı ikizlerimiz de bir kayıba uğramış olabilirler. Ee, bir e, vefat olayı olmuştur yakın çevresinden, Allah rahmet eylesin. İşte bundan gelecek bir para, biraz hüzünlü bir şekilde bir miras olayınız var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur canlarım diyorum. Ve evet sevgili yengeçler, bu arada akşamları Ayşe Abla Official e, Instagram hesabımda canlı yayınımız devam ediyor arkadaşlar. E, yengeçler, e, duygu ve e, düşüncelerinizde bir denge, e, bozuk ilişkilerinizde biraz düzelme, karşılıklı iletişim konuları gündeme gelebilir ilişkinizde. E, taşıyamayacağın kadar yük yüklenmişsin. Özellikle evli yengeçler, erkek bayan fark etmiyorsunuz. E, ilişkinizde biraz sıkıntıları yüklenen taraf olmuşsunuz. Bu da sizi epeyce zorlamış. Lütfen silkelenin ve kendinize gelin. Sıkıntılarda, olaylarda paylaştıkça biliyorsunuz azalır. Ee, çok yakında bir mutluluk var. Bir ev değiştirme durumunuz söz konusu olabilir.
Ee, ikiz, yengeç bayanları biraz hüzün mü var? Biraz fazla mı yoruldunuz? Çocuklarınızla ilgili bir durumda biraz hüzünlenmişsiniz. Bu yüzden de sıkıntı içine girmişsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir kutlama var, bir e, evlilik gündemde. İş yerinizde biraz kırgınlık yaşanmış olabilir. İşten çıkarılma durumunuz söz konusu olabilir. İş arkadaşlarınızla yaşadığınız sürtüşmeler sizi üzmüş olabilir. Bu yüzden biraz kalp kırgınlığınız var ama haklılığınızın ortaya çıkacağını söyleyebilirim. İşten çıkarılmış olan yengeçlerde bir tazminat davasına gidiyor olabilirsiniz. Sonunda güç kazanacak olan sizlersiniz diyebilirim. Sırt ağrılarınıza dikkat edin. Biraz uykusuzluktan kaynaklı stres olabilir. Omuzlarda tutulma, sırtta tutulmalar, kulunçlar sizi biraz zorlayabilir diyebilirim. Parada, para ile ilgili güzel bir dönem sizi bekliyor. Biraz kendi mücadelenizle belki çalıştınız, çabaladınız ama emeğinizin karşılığını alma zamanı diyebilirim. Hayatınızda büyük değişimler olacak. Yenilikler ve zenginlik sizi adım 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 takip ediyor. Zafer, adalet, güç ve mutluluk sizinle. Savurganlığa dikkat etmenizi öneririm. Elinize geçen parayı har vurup harman savurmayın sevgili yengeç burçları. Canlarım, her şeyin hayırlısı olsun. Umarım hep mutlu olursunuz, mutlu kalırsınız. Allah'ıma emanet olun. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri.